Canım yavaşla biraz, sanat tarihi kaçmıyor.
E kızım başımın etini yedin. elli kere aradın beni sanat tarihine geç kalmak istemiyorum diye. Tıfıl mimarım benim.
Sensin tıfıl.
Aa bak, insan kocasına tıfıl der mi ya?
Sen de karınla kibar konuşacaksın o zaman.
Kıymetli zevcem, talebeliğinizde ehemmiyet verdiğiniz sanat marifenize duhul edebilmeniz için mütelaşi.
Kibar ol dedik, emekli lokalinde unutulmuş dedeye döndün.
Alo. Evet benim. Ne olmuş? İnceleme mi başlatılmış? Sebep? Talimatı kim vermiş? Tamam, anladım ben. Sen gerekeni yap, ben oraya geliyorum, tamam mı?
Ne oldu?
Ya bir şey yok canım ya, işle ilgili bir şey.
Ne iş yapacaksın tam olarak? Hangi sıfatla? Koridorlarda boy mu göstereceksin?
Evet boy göstereceğim. Ama havalı havalı gezinerek değil. Güçlenip büyüyerek.
Bir dakika, bir dakika. Sen bana meydan mı okuyorsun? Anlamadım ben.
İstediğini anlayabilirsin. Artık karşında vasıfsız, zavallı, muhtaç Türkan yok. Bu savaşı sen açtın. Ben de savaşmaya geldim.
Ne savaşı ya? Ne diyorsun sen?
Beni hafife alma artık Somer. Her adımımı takip ediyormuşsun ya, her şeyimi biliyormuşsun ya, kapıma adam dikiyorsun ya, yapma artık bunları.
Ne arıyorsun Mustafa ikide bir? Ne oldu ya?
Alo. Benim şirkete inceleme başlatmışsınız.
Ya niye yapayım ben böyle bir şey?
Şikayet. Şikayet olmasa niye gelsinler ki bana?
Mustafa neden yapayım böyle bir şey ya? Ne saçmalıyorsun sen?
Oğlum bak kıvırma şimdi. Bırak bunları. Bana yalan söyleme. Bilmiyormuş gibi yapma. Bak ben iyi bir insan olmaya çalışıyorum. Ben beladan uzak durmaya çalışıyorum. Ben sana hak verip sana hürmet göstermeye çalışıyorum ben. Ama sen de bir dur. Tamam mı? Ben o hakkı hukuku sözlüklerden öğrenmedim. Ben bizzat yaşadım hayatımda bunları, tamam mı? Ben gerizekalı aptal değilim. Kolay lokma sanma beni.
Ne diyorsun oğlum sen?
Bak Somer. Avukat servet transferi falan bir şeyler söyledi bana. Gelsinler. Gelsinler, bir şey bulamayacaklar ki. Görürsün. Hem zaten şirket benim üstüme bile değil ki. Derya'ya verdim ben.
Ne? Derya'nın mı?
Evet. Evlilik hediyesi olarak karıma hediye ettim.
Ne dedin sen? Ne evliliği oğlum? Bir dakika, bir dakika. Siz Derya'yla evlendiniz mi?
Ne? Evlenmişler mi?
Türkan! Somer, ne oluyor oğlum? Ya bir rahat bıraksana şu kızı.
Bu M K lojistik meselesi ne?
Ha.
Alo Derya.
Efendim abla?
Neredesin? Niye açmıyorsun sen?
Okuldayım, derse gireceğim şimdi.
Sen ne işler karıştırıyorsun orada?
Üniversite okuyorum ya ben. Ne iş karıştıracağım? Okuyorum burada.
Baban o şirketi Mustafa'ya devretmiş.
Ne?
Babanın oyunlarından biri işte. Gizlice şirketi kurmuş, sonra da Mustafa'ya devretmiş.
Sen de incelenmesi için talimat verdin öyle mi?
Tabii ki.
Benim niye bunlardan haberim yok?
Oğlum seni en son babanın boğazına asılırken yakaladık, elinden zor kurtardık. Ayrıca kardeşinle de aran bozulsun istemedim.
Tamam, ben konuşurum Mustafa'yla.
Nereye gidiyorsun?
İzmir'e.
Sen Türkan'a ne söyledin de öyle ateş almış gibi çıktı gitti kız? Somer!
Bana bak Derya, sana bir soru soracağım, bana doğru cevap ver. Mustafa ile evlendin mi sen?
Abla ne diyorsun sen ya? Bir sakin ol.
Derya, sana bir soru sordum. Soruma cevap ver. Evlendin mi?
Böyle bağırmaya devam edersen benden cevap alamayacaksın.
Neredesin? Geliyorum oraya, konuşacağız.
Boşuna gelme. Ben seninle konuşmayacağım çünkü.
Ne oluyor Derya?
Ne oluyor ya? Ne olacak? Dönüş çenesini tutamamış, yetiştirmiş her şeyi. Bir sırrı tutamadı. Kardeş değil, kalleş.
İzmir'e gidiyorum, Mustafa ile görüşeceğim.
Alo?
İki yüzlü kalleş.
Derya? Ne kardeşi? Ne diyorsun sen?
Kardeşin sözünü tutmayanlara kardeş değil, kalleş denir.
Derya.
Ben bir de güvendim, çağırdım seni. Keşke dilim kopsaydı. Bu yaptığını ömür boyu unutmayacağım Dönüş.
Derya iyi misin sen? Ben ne yapmışım?
Sen çok iyi biliyorsun yaptığını. Anlat, anlat herkese anlat. Evde duymayan kalmasın.
Derya, kime ne anlatmışım ben? Neyden bahsediyorsun?
Yazıklar olsun sana.
Derya bak çok ileri gidiyorsun. Kapatır mısın şunu lütfen?
Benim senin gibi bir kardeşim yok artık.
Ya dönüş. Sen kusura bakma Derya'nın.
Oraya gittiğimizde sakın Mustafa'ya bağırıp çağırayım deme. Tamam mı? O kadar kahramanlık yaptı sana, ayıp olur.
Ben kime nasıl davranacağımı, nasıl konuşacağımı çok iyi biliyorum. Sen işine bak.
Ona ne şüphe. Adamlık dersi verirsin, senin kahramanlığın bana sökmez dersin, ihtiyacım kalmadı dersin, değil mi?
Ne saçmalıyorsun sen ya?
Ne yapacaksın başka? Tebrik etmeye gitmiyorsun ya.
Sen ne yapacaksın? Kardeşini tebrik etmeye mi gidiyorsun?
Ne halt yediğini soracağım. Ondan sonra tabii ki de tebrik edeceğim. İki tane kocaman insan. Dövüp eve kapatacak değilim ya.
Ya ne kadar rahatsın.
Ne yapacağım başka Türkan? Mustafa defalarca sevdiğini söyledi. E Derya'nın da kafasına silah dayanmamış belli ki, o da seviyor. <laughs> Ama tabii sen aşktan filan anlamadığın için.
Ha senin aşkını anladığın bu mu? Aileleri ezip geçerek gizli saklı nikah kıymak.
Ayrılmaları için defalarca baskı yapıldı. Sen, ben, herkes olmaz bu iş dedi. Ne bekliyordun ki sonucunda? Aşk işte. Engel mengel tanımadı. Kimseye kulak asmadan gitti Mustafa bastı nikah. Aferin vallahi ikisine de. Ben ilk başta çok kızıyordum da. Şimdi düşündükçe hak veriyorum. Hatırlat da İzmir'e girerken bir altın alayım, elim boş gitmeyeyim. Keşke daha önceden haberim olsaydı da nikahlarına biriyle bir çelenk göndertirdim. Korman ailesi genç çifte mutluluklar diler.
Sen benim kapıma adam dikeceğine kardeşinin peşinden gönderseydin de en azından bilirdin ne olup bittiğini.
Adem olmaz. Onun görev yeri orası değil.
İstemiyorum. İstemiyorum. Evimin etrafında adam falan istemiyorum. Beni takip ettirmekten vazgeç artık.
Ya seni takip ettirdiğim falan yok. Adam orada evine göz kulak olmak için duruyor.
Hı hı. Tabii anlamıyorum zaten ben de senin niyetini. Türkan zaten saf ya. Türkan anlamaz ya. Ama işte hayat önüne düşürüyor insanı. Allah'ın sevgili kuluymuş.
Vallahi Türkan sen hiç saf falan değilsin. Maşallah tilki zekası var sende. O yüzden ben seninle başa çıkamam. Tam da bu sebepten Adem'i o kapıya diktim. Ayrıca benim derdim sen değilsin, tamam mı? Karnındaki bebeğim. Sen bu köhneliğin içinde yaşamaya devam ettiğin sürece de bu böyle olacak.
Ya.